HÜDA PAR Sözcüsü Serkan Ramanlı haftalık gündemi değerlendirdi. Ekonomi başlıklarına dair konuşan Ramanlı, Merkez Bankası'nın faiz indirimi, çiftçilerin sorunları ve servis ücretleri gibi halkın gündeminde olan sorunlara da değindi.
Bazı kesimlerin bütün eleştirilerine rağmen Merkez Bankası Eylül ayında politika faizini %13'ten %12'ye indirdi. Bu düşürmeye rağmen piyasadaki oranlarsa düşmemektedir.
Gerek ABD gerekse Avrupa ülkeleri merkez bankaları faizleri yükseltti. Türkiye'de ise Merkez Bankası üst üste ikinci kez para politikaları faiz oranını %13'ten %12'ye düşürdü. Merkez Bankası'nın faiz kararı Hüdapar'ın da gündemindeydi. HÜDA PAR Sözcüsü Serkan Ramanlı yaptığı açıklamada politika faizinin düşürülmesine rağmen piyasadaki faiz düşmediğini söyledi.
İş dünyası ise bankaların yüksek oranla kredi vermesinden, hatta zaman zaman bankaların kredi vermeye dahi yanaşmamasından şikayet etmektedir. Düşük politika faizinden en fazla karlı çıkanların bankalar olduğu bilinmektedir. Neticede ekonomik faaliyetler üzerinde doğrudan etkisi görülen de Merkez Bankası'nın düşürdüğü politika faizi değil, piyasa faizidir.
Ramanlı, politika faizi ile piyasadaki reel faiz arasında en az iki kat fark olduğunu söyledi.
Devletin vatandaştan aldığı gecikme bedeli oranıyla ödediği gecikme bedeli arasında da aynı şekilde ciddi farklar söz konusudur. Bu haliyle uygulanan farklı oranlar vatandaşın aleyhine olacak şekilde bir karmaşaya yol açmaktadır.
Yaşanan karmaşaya işaret eden Ramanlı, mevcut sistemin sadece belli kesimlere yaradığını ifade etti.
Öte yandan yüksek enflasyona rıza göstermek adına uygulanan bu oransal karmaşa tüm kritik dönemlerde olduğu gibi bugün de sermayesi olanı daha fazla zengin ederken çoğunluğu dar ve sabit gelirli olan halkı ise fakirleştirmektedir. Hazine ve Maliye Bakanı'nın da itiraf ettiği gibi mevcut sistemde yalnızca belli sermaye çevreleri kar ederken dar gelirliler ise kaybetmektedir.
Tarım sektörünün sorunları hakkında da konuşan HÜDA PAR Sözcüsü Serkan Ramanlı, çiftçiyi tarladan koparmayın dedi.
Yeni bir ekim döneminin arifesindeyiz ve hala tarım maliyetleri yükselmektedir. Bu durum TÜİK rakamlarına da yansımış ve girdi endeksindeki son bir yıllık artış %133 olarak tespit edilmiştir. Bu artışlarda Türkiye'deki krizin ve uluslararası gelişmelerin etkisi büyük olsa da hiçbir gerekçe çiftçiyi toprağını ekip biçmekten alıkoymamalı, tarladan koparmamalıdır.
Ramanlı, çiftçinin bugün yüksek maliyetlerle yapacağı ekimin hasat döneminde kendisine bol kazanç olarak geri döneceğinin umudu ve güvencesinin verilmesi gerektiğini söyledi.
Bu yıl henüz vakit varken özellikle gübre fiyatları başta olmak üzere tarımın diğer girdi maliyetlerinin düşürülmesine yönelik çalışmalar yapılmalı. Çiftçilerin yeni ekim dönemini tereddütsüz bir şekilde ve emeğinin karşılığını alamama endişesi yaşamadan geçirmesi sağlanmalıdır.